Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün türevde ünite testi yirmiyi çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz. Fx fonksiyonu verilmiş ln x artı birin küpü şeklinde. Arkadaşlar bu üçü direkt katsayı olarak başa alabiliriz. Türevini aldığımızda üç çarpı içinin türevi nedir arkadaşlar? bir bölü içini yazıyoruz. Yani cevabımız üç bölü x artı bir olacaktır. Ceyhan şıkkı. İkinci soruya baktığımızda da y eşittir fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Türevinin olmadığı x değerlerinin toplamı isteniyor. Sivri uç, türev yoktur arkadaşlar. Türev yoktur, türev yoktur ve türev yoktur. X değerlerinin toplamı nedir? Eksi bir, e, eksi beş, bir, üç ve altıyı toplayacağız arkadaşlar. Buradan da cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Üçüncü soruya baktığımızda fonksiyonların hangisi de hangileri artandır deniyor. Türevini alalım. Kosinüsün türevi nedir arkadaşlar? Eksi sinüs x'tir. Sinüs ln x çarpı içinin türevi nedir? Bu da bir bölü x'tir. Şimdi x değerimiz bir ile e arasında olduğu için burası ne çıkar? Pozitif çıkar. Yani e, sıfırdan büyük bir değer çıkacak. E, peki sinüs bu birinci bölgede neydi? Artıydı. E, x de artı. E, önünde eksi olduğu için artan olamaz. Negatif olacak. Şimdi ikinci öncüle bakıyoruz. İkinci öncül içinde arkadaşlar türevini alınca sinüsün türevi nedir? Kos. Kosinüs ln x çarpı içinin türevi bir bölü iki. bir bölü x. Şimdi tekrar x'e baktığımızda ln x nedir? Pozitif çıkacak. Artı. Kosinüs nedir o zaman? Artıdır. Çünkü ln x'in çıkacağı değer e, doksandan büyük değildir arkadaşlar. bir ile e arasında, çünkü ln bir nedir? Gördüğünüz üzere e, sıfırdır. Ln e nedir? birdir. Yani sıfır ile bir arasında bir değer alacak. Cos da sıfır ile bir arasında ne olur? Birinci bölgede olur. Yani pozitif çıkacaktır. E, x zaten pozitif. O zaman burası nedir? Sonuç daima pozitiftir. Yani artandır. İkinci öncülümüz doğru. Şimdi üçüncü öncülü de inceleyelim. Tanjantın türevi nedir? bir artı tan kare x. Tan kare ln x olacak. Tan kare ln x çarpı ln x. E, bir bölü x arkadaşlar. Ln x'in türevi. Şimdi ln x ne dedik? sıfır ile bir arasında olacak. E, x değerimiz bir ile e arasında olduğu için pozitif. O zaman tanjant bu aralıkta nedir? Yine pozitiftir. Artı bir olduğu için içerisi de pozitif. E, bir bölü x zaten pozitif arkadaşlar. Değerlerimiz pozitif bir değer. Sonuçta sonuç ne olacak? Pozitif olacak. Üçüncü öncülümüzde nedir? Artandır. Yani cevabımız iki ve üç Edirne şıkkı olacak. Dördüncü soruya bakıyoruz. Fx fonksiyonu. Fonksiyonun türevsiz olduğu kaç tane x doğal sayısı vardır denmiş.
Şimdi arkadaşlar paydaya bakıyorsunuz. X eşittir bir için türevsizdir. Bunu biliyoruz. Neden? Süreksiz çünkü. Şimdi arkadaşlar x eşittir sıfır için sadece bu e, fonksiyonu incelerseniz x çarpı e, mutlak değer x şeklinde şöyle fx diye tanımlayalım. Hatta hx tanımlayalım arkadaşlar burayı. X çarpı mutlak değer x şeklinde. E, tanımlarsanız arkadaşlar ne gelecek buradan? X küçüktür sıfır, x büyük eşit sıfır diyelim ve parçalı fonksiyon olarak düşünelim. X sıfırdan küçükken eksi x kare olur. X sıfırdan büyükken x kare olur. E buranın türevi nedir? Eksi iki x'tir. Buranın türevi nedir? iki x'tir. E h yerine sıfır verdiğimizde ne olur? Her ikisi de sıfır olur. E bu sebeple şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu sebeple ne çıkacaktır? Türevi sıfır çıkacaktır. Yani bu noktada tanımlıdır. Burayı düşünmemize gerek yok. Peki burayı sıfır yapan değerler nedir? iki ile eksi ikidir. Bizden doğal sayı istediği için arkadaşlar x eşittir iki için de türev yoktur diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü sağ türev sol türevi eşit olmayacaktır. O zaman cevabımız nedir? iki olacaktır. Ceyhan şıkkı. Şimdi beşinci soruya baktığımızda kökler toplamının en büyük değeri. Arkadaşlar kökler toplamı ikinci dereceden denklemlerde nasıldı? Eksi b bölü a idi. B'miz nedir? M eksi bir. Eksi m eksi, e, eksi parantezinde m eksi birdir. Önünde eksi olduğu için ne olacak? M eksi bir olacak. Dıştaki parantezi götürdük. Bölü a'mız m kare artı üç. Şimdi bizden bu ifadenin en büyük değeri soruluyor. E ne yapacağız? Türev alacağız. Türevini alırsak eşittir diyelim. Payın türevi bir çarpı payda m kare artı üç eksi paydanın türevi nedir? iki m çarpı pay bölü paydanın karesi. M kare artı üç eşittir ne diyeceğiz? sıfır diyeceğiz. E, paydanın bir önemi yok arkadaşlar. Bunun karesi tabi. Paydanın bir önemi yok. Eşittir sıfır olması için payın sıfır olması yeterli. O zaman m kare artı üç eşittir. Nedir arkadaşlar? İçeriye dağıtıyorum. iki m kare eksi iki m olur. Şimdi m kareyi e, eş, hepsini eşitliğin sağında topluyoruz. sıfıra eşitliyorum. M kare eksi iki m eksi üç. Köklerimiz nedir? Eksi, e, çarpanlarını ayırırsak eksi üçe artı bir m'e m, yani ne olacak arkadaşlar? Bu da eşittir. M eksi üç m artı bir.
Köklerimiz buradan ne gelir? üç ile eksi bir gelir. Tablo oluşturalım. Eksi bir, üç. İşaretimiz ne olacak peki arkadaşlar? İşareti incelemek için de şu kısma bakacağız. Burayı tekrardan yazalım. Ne gelecek arkadaşlar? M kare artı üç. Burası ne gelecek? Eksi iki m kare artı iki m. Arkadaşlar gördüğünüz üzere m kare eksi iki m kare. Buradan ne gelir? Eksi m kare gelir. M karenin e, katsayısının işareti bizim için önemli. Eksi olduğu için eksiyle başlayacağız. Artı eksi diyeceğiz. Azalan, artan, tekrar azalan olacak arkadaşlar. E bizden en büyük istediği için m yerine benim üç vermem gerekecek. Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz m yerine üç verirsek sonuç ne çıkacak? iki bölü üç verdik. dokuz artı üçten ne gelir arkadaşlar? on iki gelir. Bunun da cevabı nedir? bir bölü altı olacaktır. Edirne şıkkıdır. Şimdi son sorumuza bakıyoruz. Bu sorumuzda da iki bin on üç L Y S sorusu arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Bir tur şirketi düzenleyeceği bir gezi için kişi başı yüz kırk lira topluyor arkadaşlar. Ama şöyle bir güzellik yapıyor. seksenden fazla olması halinde seksen üzerindeki her kişi için tüm katılımcılara elli kuruş indirim yapıyor. Ve kontenjan iki yüz kişiyle sınırlı arkadaşlar. Geziye yüz kişi katılırsa bir örnek verelim. yüz kişi katılırsa kaç kişi fazla arkadaşlar? seksenden fazla olduğu için yirmi. yirmi çarpı elliden kaç e, indirim yapacak arkadaşlar? on lira indirim yapacak yirmi çarpı elliden. on T L geri ödüyor. Bunun için kişi başı yüz otuz lira olur. O zaman arkadaşlar şöyle yapsak. Biz kişi sayısını seksen artı A şeklinde düşünelim. seksen artı A. Her A kişisi için bana elli kuruş indirim yapacak. Normalde kişi başı kaç para yapıyordu? yüz kırk lira alıyordu. O zaman bizden ne kadar para alacak kişi başı? yüz kırk eksi elli kuruş, yani sıfır virgül beş A alacak arkadaşlar. Her A kişi için elli kuruş indirim yapıyor çünkü. Çarpı kişi sayısı. Yani seksen artı A'dır. Şimdi arkadaşlar buradan ne yapacağız? Ee, şurayı biraz düzenleyelim de. yüz kırk eksi A bölü iki çarpı seksen artı A şeklinde yazarsak. Şimdi en fazla olmasını istediği için türev alalım arkadaşlar. Önce birincinin türevi nedir? Şöyle şuna F A yazalım. F A. Şimdi türevini alıyorum. F türev A. Ne gelecek arkadaşlar? Birincinin türevi nedir? Eksi bir bölü iki çarpı ikinci seksen artı A Artı ikincinin türevi zaten birdir. Çarpı birinci. yüz kırk eksi a bölü iki eşittir. Ee, eksi bir bölü iki içeride artırsak eksi kırk eksi a bölü iki artı yüz kırk eksi a bölü iki eşittir ne diyeceğiz? sıfır diyeceğiz. A bölü iki, a bölü iki ne yapar? A yapar arkadaşlar. Eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. A o zaman ne gelecek buradan? yüz gelecek. A neymiş arkadaşlar? yüzmüş. Bizden ne diyor? Kaç kişi katılırsa. Kişi sayımız ne oldu? yüz seksen oldu. A yüz olduğu için. Katılımcılardan elde ettiği gelir en fazla olacaktır. E arkadaşlar ne, kaç kişi katılıyormuş? yüz seksen kişi katılıyormuş. Denizli şıkkıymış. Bu testimizle beraber türev fasikülümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Büyük bir titizlikle hazırlanmış bu fasikülümüzü bütün arkadaşlara tavsiye ediyoruz. Çok daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere.